Dostlar merhaba, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sekiz yüz bin T L'den başlayan ilanlarımız olacak. Yukarıya doğru ilerleyeceğiz. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı, ondan sonra yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Katıl butonu ile isterseniz destek olabilirsiniz. Değerli dostlar, ee, bununla beraber sizin de e, çalışmak istediğiniz ilanlarınız varsa, satılık ya da kiralık yerleriniz varsa benimle irtibata geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Remax Time Office'te çalışmaktayım. Bunu da böylelikle söylemiş olalım. Önceki videolarımda izleyenler beni biliyorlar zaten. Ee, sizler de son üç beş videomu izleyebilirsiniz. Oradan da bir fikir sahibi olabilirsiniz. Uygun yerleri bulmaya çalışıyorum. Uygun ve <clears throat> biraz daha e, sahile yakın yerler olmasına dikkat ediyorum. E, kendimce burada araştırma yapıp sizlerin önüne bunları seriyorum değerli dostlar. Hemen ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız sekiz yüz bin T L dediğimiz gibi e, İzmir Kınık Köseler Köyü'nde elli sekiz metrekare müstakil ev yeni yapı demiş. bir artı bir sekiz yüz bin T L burası. Ee, burada tek katlı müstakil ev satıştadır. Ev tamamen yeni yapılmıştır. Yapılması gereken tek şey laminat parkenin döşenmesi. Ev önünde geniş avlu, açık kullanım alanı mevcuttur. Köyün merkezindedir. Cami ile bitişiktir. Efendim burada e, doğayla iç içe ama köy merkezinde konumlanmış bu ev hem oturum hem yatırım amacıyla değerlidir denmiş. Şimdi baktığımız zaman ev burası. Evin alanı burası muhtemelen. E, tabii ki burası tapuya dahil değil. Evin önündeki alan buraya dahil değil. Cami ile yan yana anladığım kadarıyla şurası. Evet. E, şuradaki ev şu. Şurada. Burada çünkü abdesthane var. Ee, evin iç kısmı sadece laminant döşenecek denmiş. Evin iç kısmına. Evet. Şöyle. Odaları görüyorsunuz. Bütün odalar yapılı. Evet, tavanı yapılı, kapılar takılmış zaten, hiçbir şey kalmamış dedikleri gibi. Sadece bir laminant yapacaksınız. O kadar. Başka da bir ihtiyacı yok gibi gözüküyor. Sağlı sollu. Cami hemen burada, evde burada, şurası. Şu gördüğünüz yer, ev burası. Cami yan tarafı. Önündeki o, muhtemelen camiye dahil olabilir. O alanda zaten eve açık bir yer gibi gözüküyor. Evet. Giriş yeri de şuradan.
Buradan giriyorsunuz. Evin içerisine giriş yapıyorsunuz. Evet. Sağdan soldan görüntüsü de bu sefer şekilde. Konumuna baktığımız zaman Kınık Köseler burada. Hemen bir şöyle alalım. Değerli dostlar. Bergama'ya olan uzaklık buradan kırk iki dakika gözüküyor. Kınık. Şurada Kınık'a olan uzaklığa bakalım. Şöyle geldiğimiz zaman Kınık'a olan uzaklık da otuz beş dakika falan, otuz dakika görünüyor. Evet, yaklaşık otuz dakika ama tabii çok yollar girintili çıkıntılı olduğu için süre biraz daha uzun sürebilir. Burada gibi gösteriyorlar. Evet, en yakın yarım saat uzaklıkta gibi gözüküyor. Yerleşim yeri bu şekilde gözüküyor. Ya buradan aldık geldik şöyle bir saatte Zeytindağ tarafında denize uzaklığınız var. Bir saatte burada. Geriye olan uzaklıkta orası da bir saat yaklaşık uzaklıkta olan bir yer burası değerli dostlar. Yani Kınık merkeze, yani şuraya olan uzaklığı, devlet hastanesi var, ilkokul, ortaokul, lisesi var. Olan uzaklığınız buradan yarım saat uzaklıkta gibi gözüküyor. Evet. Şimdi şuradan hmm, sekiz yüz bin T L, telefon numarası beş yüz yirmi dokuz beş yüz otuz dokuz sekiz yüz otuz yedi yirmi üç kırk iki beş yüz otuz dokuz sekiz yüz otuz yedi yirmi üç kırk iki telefon numarası. İkinci ilanımız Aydın Koçarlı'dan bir ilan. Burası da beş yüz seksen beş metrekare toplamda alanı olan bir yer. Ee, son rakam denmiş. Müstakil bahçeli, avlulu köy evi, tek tapu. İki tane evi olan elektrik su açık tapuda ev geçmektedir. Siz de <coughs> hayalinizdeki köy evi bulmak istiyorsanız tam zamanı üst model mantıklı araçlarla takas yapılabilir denmiş değerli dostlar. Şimdi yer burası. Evet. Yer burası. Toplamda beş yüz seksen metrekare, bayağı geniş bir alan olan bir yer. Şuralar eve dahil tabii, şu görmüş olduğunuz ağaçlık, işte çalılık yerler eve dahil. Yol kenarı bu şekilde. Şuralar evin içeri dahil olan yerler. Buradan içeri giriyorsunuz. Evet, evde şu aşağıda. Evin ön kısmı bu şekilde. Yani aslında düzgün duruyor. Bakımlı yani.
Evet. Önden arkadan resimleri çekilmiş evin. Bu yan taraftan yıkık dökük bir yer değil yani. Evin iç kısmından resimler paylaşılmamış anladığım kadarıyla. Evet. Yani muhtemelen öyle bir şey olsaydı söylerdi. Tadilata ihtiyacı var derdi burada. bir milyon yüz bin lira Aydın Koçarlı'da olan bir yer. Hemen bakalım konumuna. Ee, konum burada. Şuradan aldık geldik. Şimdi yani Aydın, Aydın'a olan uzaklık buradan çekebilirsek Aydın'a kırk dakika uzaklıkta diyor. Söke'ye Söke'ye kırk beş dakika, Kuşadası'na ise bir saat on yedi dakika, yani bir buçuk iki, bir buçuk saat diyebiliriz yani. Şey uzaklık Kuşadası'na. Kuşadası'na uzaklık bu. Koçarlı'ya olan uzaklık Koçarlı'ya yakınmış aslında. Yani şuradan geldiğiniz zaman yani on beş ile yirmi dakika arasında Koçarlı'ya olan uzaklık, tüm ihtiyaçlarınızı gidereceğiniz yer yirmi dakika uzaklıkta burası Koçarlı. Yani konumu da bu şekilde değerli dostlar. bir milyon yüz bin lira, beş yüz seksen beş metrekare. Telefon numarası beş yüz elli iki altı yüz doksan beş sıfır dokuz sıfır dokuz, beş yüz elli iki altı yüz doksan beş sıfır dokuz sıfır dokuz telefon numarası. Manisa Salihli'de yüz altmış altı metrekare bir yer. Ee, Obaylı Mahallesi satılık ev demiş. Efendim üç artı bir doğayla iç içe. Manisa Salihli kullanışlı deposu ferah bahçesiyle hem konforlu hem de yatırım ideal demiş. Genel özellikleri verilmiş. Eşyalarla birlikte satılmaktadır. Hemen taşınıp yaşamaya elverişlidir. Evin arka kısmında elli metrekare depo vardır. Ev hem içten hem dıştan merdivenli yapıya sahiptir. Geniş ve kullanışlı bahçe alanı, hobi bahçesi, çocuk alanı, dinlenme alanı vardır. Evet. Burada gerekli bilgiler aşağıya doğru verilmiş. Şimdi evin dışarıdan görünümü gayet güzel bence. İşte duvarlar çekilmiş, üstünde teller var. Ev e, dış boyası yapılmış, ağaçlar, meyve ağaçlar, buradan giriş var. Evin iç kısmı da e, dış kısmı bu şekilde gayet güzel, hoş duruyor. Bakın evin iç kısmı bu, üst kat muhtemelen. Burası ardiye gibi kullanılan yer. Burası normal oda. Burası başka bir yer. E, teras kısmı üst.
Oturma alanı var burada. Teras. Bahçe alanı burası. Meyveler mevcut. Zeytin herhalde bunlar. Zeytin. Zeytin var. Meyve ağaçları da var muhtemelen burada. E, mutfak dışarıda bir mutfak yapılmış aynı zamanda. Oturma alanı var. Burası oturma odası. Dediğimiz gibi güzel bir verandası var ön kısmında. Burası bahçe alanından diğer bir görüntü. Burası yatak odası. Yani gayet bence kullanışlı, güzel. Yan tarafta evin dışarıda olan bölümü. Bura alt kat, alt kattan yukarıya çıkıyorsunuz. Gayet hoş ve güzel. E, burası da mutfak alanı herhalde. Evet. Burada dışarıda oturma alanı. <coughs> bir milyon beş yüz elli bin lira. bir milyon beş yüz elli bin lira. Burada Salihli burada. Hemen bir bakalım. Hemen gelelim şuraya. Evet. Yani şurada Manisa Salihli. Salihli'ye olan uzaklık şuradan geldiği zaman yirmi yirmi beş dakika arası. Salihli'ye olan uzaklık. Buranın yirmi yirmi beş dakika arası. İzmir'e ne kadarmış? İzmir'e de bir buçuk saat uzaklıkta yaklaşık burası. Bir buçuk saat uzaklıkta. Evet. bir milyon beş yüz elli bin lira. Bahçesi var. Güzel. Ondan sonra evde kullanışlı. Hiçbir masrafı yok. E, telefon numarası beş yüz bir üç yüz otuz yedi kırk beş seksen iki, beş yüz bir üç yüz otuz yedi kırk beş seksen iki. Evet, burası Antalya Alanya'da bir yer. iki bin beş yüz metrekare e, bahçeli konteyner ev demiş. iki bin beş yüz metrekare müstakil tapulu. Alanya Dim Vadisi, yol, su, elektrik mevcut. İçinde muhtelif meyve, avokado, zeytin ağaçları mevcut. Damlama sistemi var. İçerisinde konteyner evimiz faal durumda, her an oturabilirsiniz denmiş. Burada evet, yer burası. Yani buradan gelişte şurası. Evet, ağaçlık. Ev burada konteynerden yapılmış. Şuradan giriş var. Şu kademe kademe yukarıya doğru buraya dahil anladığım kadarıyla. Evet, şu yukarıya doğru. Evet, şuradan içeriye giriyorsunuz. Evet, evin iç kısmından görüntüler. Evet, iç kısmından görüntüler bunlar da. Evet, burada oturma alanı yapılmış.
Evet. Geniş bir veranda alanı var önünde. Evet. Videoda ne var? Bir bakalım video. İyi bir yan çekim yapılmış. Evet maalesef. Yani turistlerin geliş gidişi gösteriliyor. Turistik alana yakın herhalde burası. Evet. Yer burada. Burada, burada hemen gelelim şöyle. Evet. Yani sahile olan uzaklık kırk beş dakika gözüküyor. kırk beş ile bir saat arası diyebiliriz. Alanya'ya bir saat yaklaşık uzaklıkta. Ama dediğim gibi şu girintili çıkıntı yollar e, bu saati arttırabilir. Bu uzaklığı arttırabilir. Onu söylemiş olayım. Yani buraya yakın bir yer e, ilkokul var şurada bir tane bucakta. Evet. Yani bir saat uzaklıkta gibi gözüküyor. Ee, şeyi merak ettim ben burada. Sağlık meselesi mesela. Hepsi şu kıyı şeridinde. Evet, eğitim. Eğitim nerede? Şurada varmış mesela. Ne varmış? Ee, Anadolu Lisesi var burada. Wow. Şurada Anadolu Lisesi var. Evet, yakın bir yerde. İlkokul var. Efendim burada ortaokul var. Etrafında eğitim olarak var yani. Evet. iki milyon altı yüz bin lira. iki bin beş yüz yani iki buçuk dönümlük bir yer. Telefon numarası beş yüz otuz üç üç yüz seksen bir doksan altı kırk bir, beş yüz otuz üç üç yüz seksen bir doksan altı kırk bir telefon numarası. Evet, burası da Çanakkale Biga'da bir yer. Sahile çok yakın, iki yüz yirmi beş metrekare bir yer. Ee, Zeytinlik Mahallesi köy içerisinde toplamda e, iki yüz yirmi beş metrekare. Avlu kerpiç ev bir artı bir bahçemiz mevcut. Bahçemizin içerisinde on iki adet zeytin, iki adet incir var. Konum olarak merkezi konumda olan evimiz cami, okul, zincir marketler, kafe, düğün salonu, köy gibi yerlere yakın. Sahile ve plaja beş yüz metre. Her ihtiyacınızı yürüme mesafesinde. Biga merkezde yirmi kilometre. Müstakil parsel tek tapudur. Ev tadilat gerektirmektedir denmiş. Değerli dostlar, iki milyon altı yüz elli bin liraymış bu ev. Evin yeri konumu burası. Şu gördüğünüz yer. Evet, şuradan.
Evin giriş alanı burası. Tabi buranın çatısı bence kaldırılacak. Kabasında bir sıkıntı çok göremedim ama çatısı kaldırılıp tekrar yapılabilir. Burası mesela bir fayans döşenebilir. Şu e, şuradaki bu çatı kısmı kaldırılabilir. Tekrar buraya güzel demir ayaklarla bir yer yapılabilir. Etrafı çevrilebilir. Efendim aynı şey burası için geçerli. Aşağıya doğru bakın ağaçlar mevcut. Merdivenle indiğinizde. Evet. Oda, diğer bir oda, başka bir oda. E dediğim gibi çatıyı kaldıracaksınız. Yani buranın kabası sağlam gibi de çatıyı kaldıracaksınız. Bakın denize çok yakın olması tabii ki büyük bir avantaj buranın değerli dostlar. Denize yakın. Şura. Bakın denize yakın bir konumda. Zaten burada ilkokul, ortaokul, hastane, lise hepsi mevcuttur burada zaten. Karabiga'da. Evet. Yer şurada tam konumu konumu burası bakın. Şurası. iki milyon altı yüz elli bin liraymış buranın ilan numarasını vereyim size. yüz yirmi beş yüz elli dört yetmiş yedi altmış üç yüz yirmi beş yüz elli dört yetmiş yedi altmış üç buranın ilan numarası değerli dostlar. Sakarya Pamukova'da dört milyon beş yüz bin lira olan bir yer. Burası açık alan bin iki yüz kırk metrekare alanlı bir yer. O yüzden aldım burayı. Bakın çok güzel çatısı, veranda alanı bayağı bir geniş. Pamukova Karapınar köyünde doğanın içerisinde bin üç yüz metrekare arazimiz satılık. Kullanım alanı iki bin iki yüz metrekaredir. yirmi bir metrekare konteyner önüne çıkma balkon yapılmıştır. Yanında su havuzu bulunmaktadır. Manzarası çok güzeldir denmiş. Yani şöyle alırsak biz burayı iç kısım, evet. Bakın ev burası. Ya, konteyner gibi geldi bana. Yani şuralar konteyner gibi sanki. Burada da bir havuz yapılmış. Bahçede bir havuz var. Efendim, ama düzenli tertipli yani. Evet, burası konteyner. Sobası var içerisinde. Evet, diğer bir odası bu şekilde. Burada bahçe, veranda alanı. Ya ileriye yönelik bu konteynerleri buradan kaldırıp buraya güzel bir ev yapabilirsiniz. Zaten ona göre yapılmış. Betonu da atılmış zaten, yani temeli de atılmış. Orada görünüyor zaten temelin atıldığı. Evet.
Dışarıdan görüntüsü bu. Bu da güzel. Çim tellerle kaplanmış. Ya, taş duvar var. Burada güzel zeytin ağaçları mevcut. Geniş de bir alan ama şurası görüyorsunuz bakın. Genişçe bir alan. Evet. Ha, buraya güzel bir ev yaparsanız ki şeyi hazır zaten, betonu falan her şey atılmış. Biliyorsunuz temelde ciddi para tutuyor. Ee, gayet güzel ve ideal bir yer bakın. Evet. dört milyon beş yüz bin lira, bin iki yüz kırk metrekare alanlı bir yer. Burada ciddi bir pazarlık yapılabilir bence. Konumuna bakacak olursak konumu şurada. Gördüğünüz gibi tepeden bakarsanız. Burada İstanbul'dan olan uzaklık efendim iki buçuk saatte yaklaşık gidilebiliyormuş. iki iki buçuk saat arası diyebilirsiniz. Buradan Geyve'ye olan uzaklığa bakarsan on dakika zaten, bakın Geyve çok yakın. on beş yirmi dakikada Geyve'ye gidebiliyorsunuz. Pamukova, Pamukova çok yakın. Yani Pamukova uzaklığı ha, iç içe neredeyse yedi sekiz dakika. İlkokul, ortaokul, devlet hastanesi, her şeyin olduğu yer yedi sekiz dakika uzaklıkta. Bursa'ya gideyim deseniz Bursa'ya da bir saat yirmi beş dakika falan uzaklıkta burası değerli dostlar. Evet. Evet, fiyat dört buçuktu. Telefon numarası beş yüz kırk dört beş yüz altmış iki seksen beş otuz üç beş yüz kırk dört beş yüz altmış iki seksen beş otuz üç. Çanakkale Ezine'de bir yer. Burası da yüz yirmi dört metrekare alanlı bir yer. Güzel bir yer olduğu için ben burayı aldım. E, oturulabilir köy evi. E, toplam yüz yirmi dört metrekare alana sahip. Kapalı balkon dahil yetmiş metre. Açık mutfak ve iki adet oda. Ee, evin bahçesi bir buçuk metre yükseklikte duvarla çevrili. Bahçe büyüklüğü elli beş metrekare. Bahçede meyve ağaçları olup on beş metrekare malzeme deposu vardır. Burada tek tek yazılmış. Bir bakalım. Bahçe kısmı burası ev. Evet, ev. Evin iç kısmından görüntüler, salon, yatak odası, banyo, lavabo, diğer bir oda. Çatı kısmı burası. Efendim mutfak, gayet güzel bir lavabo. Efendim o burası da diğer bir mutfak. Şurada balkon var görüyorsunuz. E, manzarası da gayet hoş bir manzarası var önünde görüyorsunuz. Evet. Evin konumu burası. Ev burada. Önü de bu şekilde. Bozcaada manzarası. Bozcaada da şuradaymış.
Evet, alt kat misafir banyosu, alt kat yatak odası, efendim mutfak kısmı, yani önden görünüm, depo, altta bir depo var şurayı diyor. Burada çardak alanı, bakın çardak alanı. Evet. Bence güzel dizayn edilmiş. Hoş bir yer. Bir dakika şurada. Heh. Şurada da bir yer var. Bakın. Alt kısım burası zaten. Evet. Şurada. Evet. Bakıyoruz. Şimdi buradan buradan evet. Telefon numarasını verelim burada. beş yüz altı yüz yirmi yetmiş dokuz doksan yedi beş yüz altı yüz yirmi yetmiş dokuz doksan yedi. Bunun konumuna zaten bakalım, bakmadık değil mi? Konumuna bakalım. Konumu neresi? Konumuna baktığımız zaman şuradan dört saat İstanbul. Şuradan denize olan uzaklığa bakalım. Denize olan Geyve'ye, Ezine'ye uzaklık sekiz dakika. Geyikli'ye on dakika. Denize olan uzaklık ise on sekiz dakika denize uzaklıkta. Ezine'ye dokuz dakikada. Evet, Geyikli'ye ise ya denize on beş yirmi dakikada denize inebiliyorsunuz. Buradan aşağıya doğru inerseniz bu tarafta Körfez'e kırk dört dakikada inebiliyorsunuz buradan. Evet. dört milyon beş yüz bin liraymış burası. Telefon numarası da beş yüz altı yüz yirmi yetmiş dokuz doksan yedi. Onu da bir daha söylemiş olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ama tekrar hatırlatalım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Ee, burada hani şunu da diyoruz, az da olsa bir emek var. Bu emeğin karşılığında eğer izliyorsanız tabii, eğer bunları dediklerimi yapabilirseniz ne mutlu. Değerli dostlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.